Merhaba arkadaşlar. Oto Klinik olarak bugünkü konumuz oksijen sensörü ile alakalı olacak. Bu oksijen sensörü nedir? Yani ne işe yarar? Aracın neresinde yer alır? Takribi değişim maliyeti nedir? Ee, arızalanırsa ne olur? Ne gibi arıza belirtileri boy gösterir? Ve değişim ücreti ne kadardır? Nasıl yapılmalıdır? Bunlarla alakalı bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Oksijen sensörü arkadaşlar oksijen, e, enjeksiyonlu araçlarda yer almaktadır. Enjeksiyonlu araçlarda egzoz gazındaki oksijen miktarını ölçerek E C U'ya yani motor kontrol ünitesine bilgi veren sensördür arkadaşlar oksijen sensörü. Bu gördüğünüz sensör, dediğim gibi aracınız yakıtı yaktı, egzozdan egzoz gazını atıyor. Egzoz gazında kalan oksijen miktarını ölçüyor ve aracın beynine yani motor kontrol ünitesine bu miktarı bilgi veriyor. Bu miktarı yani bu verileri alan motor kontrol ünitesi buna göre aracın yakıt hava dengesini ayarlıyor arkadaşlar. Yani aracınızın oksijen sensöründe oluşan bir arıza ya da oksijen sensöründe oluşan bir tıkanmadan dolayı aracınızın hava yakıt dengesi bozulabilir. Bu sebeple oksijen sensörünün önemi araçlarda oldukça yüksektir. Ya şimdi oksijen sensörü pahalı bir sensördür ama ömrü uzundur. Aşağı yukarı yüz elli bin ile iki yüz bin kilometre arasında bir ömrü vardır arkadaşlar. Yani <clears throat> yüz yüz elli bin arasında temizlenirse eğer oksijen sensörü ömrünün biraz daha uzadığı görülmekte. Lakin oksijen sensörün ömrü iki yüz elli bini e, geçmez. Yani aracınız iki yüz iki yüz elli bin kilometre arasındaysa aracınızın oksijen sensörünü değiştirmek aracınızın daha rahat çalışmasını ve aracınızın yakıtının düşmesine katkı sağlar. Şimdi aracın oksijen sensörü iki bin model civarı araçlarda, yani benim e, aracımın yaşlarındaki araçlarda bir tane bulunur. O da katalizörden sonra egzoz üstünde bir tane bulunur arkadaşlar. Lakin yeni nesil araçlarda benzin, dizel fark etmez. Katalizörden önce bir, katal-, e, katalizörden sonra bir olmak üzere iki tane oksijen sensörü bulunur. Yani tek oksijen sensörü bulunan araçlarda oksijen sensörü, e, egzoz gazındaki oksijen miktarını E C U'ya bildirir. Çift oksijen sensörü bulunan araçlarda araç katalizöre, pardon, egzoz gazı katalizöre girmeden önceki ölçüm verilir. Katalizörden çıktıktan sonraki ölçüm verilir beyine. Çift oksijen sensörü olduğunda böyle olur. Bu, bu sayede aracınızın katalizöründe bir arıza olup olmadığı anlaşılabilir. Lakin tek oksijen sensörü olan araçlarda bu yine anlaşılabilir emisyon değerlerinden ama kesin bir sonuç verilmez arkadaşlar.
Şimdi aracınızın oksijen sensörü bozulursa aracınızın dediğim gibi hava yakıt dengesi bozulacağından aracınız çok yakmaya başlayacaktır. Ve ani hızlanmalarda boğulma tarzı sıkıntılar yaşayacaktır aracınız. <clears throat> Çünkü araç ya fakir karışımla çalışacak ya da zengin karışımla çalışacaktır oksijen sensörü arızalandığında. Bu da aracınızın ya boğulmasına ya da aşırı yakmasına sebebiyet verecek. Bu sayede yine boğulacak aracınız. Yani ya fakir ya da zengin karışımla çalışacak arkadaşlar. Bu da e, aracınızın silkelenme, tekleme, hızlanmama, özellikle rolantide dalgalanma, e, çok aşırı, yani oksijen sensörünün verdiği verilere göre bazı araçlarda stop etme gibi çok ciddi arıza belirtileri boy göstermektedir. Oksijen sensörü olan araç benzin artı L P G'li ise genelde bu sensör, yani bu tarz araçlarda araç L P G'de düzgün ve doğru yakıt karışımda çalışır. Lakin benzinde yakıt artar, benzinde çok yakmaya başlar araç. Bu ta, buradan da oksijen sensörünün arızalı olup olmadığını tahmin etmek mümkündür. Şimdi oksijen sensörünün değişimi uygundur. Araç e, lifte kaldırılır, oksijen sensörü çıkarılır, yenisi takılır. Herhangi bir adaptasyon ya da herhangi bir şey gerekmemektedir. Sadece değişim yaptığınızda mo-, şeye, O B D cihazla da araca bağlanıp yanan arıza lambasını söndürdüğünüzde, e, aracınızı kullanmaya başlayabilirsiniz. Aracınızla uyumlu oksijen sensörünü kullanmak oldukça önemlidir. Çünkü ucuz ve aracınıza uyum sağlamayan oksijen sensörü, e, düzgün veriler veremez ve aracınız düzgün çalışmaz. Yani aracınız bunu kabul etmez. Bu sebeple aracınızın orijinal oksijen sensörü ya da kaliteli aracınızla uyumlu sağlayan yan sanayileri kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Oksijen sensörü egzozun üstünde bulunduğundan, e, egzoz sıcaklığı ile beraber genelde egzoza kaynar. Yani ben oksijen sensörü iki yüz bin kilometredeki aracın oksijen sensörünün anahtarını alayım, sökeyim gibi bir durum söz konusu olmaz genelde. Oksijen sensörünü sökmek için oksijen kaynağıyla, e, ya veya da pürmüzle ya da şalamayla fark etmez. O, o oksijen sensörünün dibi ısıtılır. Oksijen sensörü öyle sökülür arkadaşlar. Bu şekilde sökebilirsiniz oksijen sensörünü. Anahtarla sökmeye kalktığınızda büyük bir güç sarf edecek ve sökemeyeceksinizdir muhtemelen. Değişim ücreti yani genelde at bir şeyler önemli değille değiştirilir ama takriben maksimum elli lirayı geçmez arkadaşlar. Çünkü araç lifte kaldırılacak, sensör sökülecek, değiştirecek. Yani elli lira olarak düşünebilirsiniz. Oksijen sensörü ile ilgili sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.